Aynen, Karaburun'a geldiğimizde merkezi geçtiğimizde üç dört kilometre sonra. Değil mi?
Aynen öyle öyle sanırım.
Evet.
Selamlar herkese.
Selamlar.
Şu an Karaburun'dayız. Ee, Karaburun'da Dolungaz Koyu'nun yan tarafında Işık Koyu var. Yıllardır geldiğimiz bir yer fakat e, gördüğünüz gibi, tabii daha kamera görmüyor şu an. İstersen bu taraftan Mert'cim gösterebilirsin. Bayağı herkes artık maalesef ev yapıyor.
Ev yapıyor, evet.
Bütün doğanın içine ediliyor. Şimdi çadırımızı kuracağız. Sıcak biraz sanki.
Çadır kurulumumuzu tamamladık.
Biraz terledik, sıcak.
Terledik.
Çok sıcak.
Biz Dolungaz'ın yanındaki Işık Koyu'na gelmişiz. Milas Koyu olarak da geçiyor.
Kestik.
Karaburun Dolungaz Koyu'na geldik.
Aslında Dolungaz koyuna gelmedik. Yani Dolungaz koyunun bir yan koyu gibi diyebiliriz.
Bir yan koyu. E, haklısın. Evet, ka- aynen Karaburun'a geldiğimizde merkezi geçtiğimizde üç dört kilometre sonra. Değil mi?
Aynen öyle öyle sayılır.
Evet, tahmini üç dört kilometre. Zaten Karaburun yolundan ayrıldıktan sonra patika bir yol geliyor. iki üç dakikalık bir mesafede de buraya ulaşabiliyorsunuz. Denizi çok güzel. Şimdi suya gitme vakti.
Tamam ya.
Balık kadın. İş başında.
<laughs> Bir de bir zıpkın olsaydı yanlışlıkla.
Of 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 of. Oltamızı aldık ya.
Oltamız var.
Karagöz var lan aşağıda.
Lan Tamer, ödüm patladı be.
<laughs> Çılgın adam. Balık görünce heyecanlandı. Akşam için tavuk alındı ama kısmetimizde belki balık vardır. Aslında dün gelecektik ama olmadı. Güzel denk geldi. İzmir'den yani merkezden gelirken hava bayağı patlaktı. Dedik tüh, deniz de çok patlak.
Patlak.
Ama bir geldik. Müthiş.
Nasıldı balık? Heh, akşam suyunu atalım dedik. Aynen. Ne var diyeyim?
Çin kurdu bayağı meşhurlaşmış galiba.
Bayağı meşhurlaşmış. Sülnez iş yapar. Vuruyor değil mi? İşte acaba küçük balıklar mı diyorum. Vuruş çok var.
Temiz.
İdil Usta'yla hazırlıklarımıza başladık.
<laughs> Şimdi
Menümüzde ne olduğunu anlatmak ister misin İdil?
anlatabilirim. Ee, salata yapacağız. Küçük bir tüpümüz var. Onun içerisinde işte biraz mantar kavuracağım. Ee, onu böyle sarımsaklı, yoğurtlu. Üzerine de şöyle atom biber koyalım, değil mi?
Evet.
Ondan sonra başka böyle deniz mahsullü bir mezemiz var.
Neyse.
Balık tutamadık. Olsun. Güzel aktiviteler yapıldı.
Nasip nasip değilmiş. Küçük bir karagöz geldi ama ya çekmeye değer değildi, evet.
Öyle.
Kesinlikle değer değildi. Sabah suyuna yetişirsek sabah suyuna gideceğiz. Tabii ormanlarda ateş yakmak konusunda hassasiyetimiz var. O yüzden tüp getirdik. Burada bir alan yapmışlar ve mangal yapıyorlar. E, biz de bu alana riayet ederek mangalımızı yakmaya karar verdik. Tabii ki de gerekli önlemleri alacağız. İdil'cim evet tüpümüzü hazırlıyor şu an. Ben de mangala geçeyim yavaştan.
Bu arada bunlar çok pratik oluyor. Şöyle küçük tüpler almıştım. Baharatları evde böyle hazırlayıp bu şekilde böyle getiriyoruz. Bayağı iş görüyor.
Harikasın.
Tavukları soslayalım şimdi. Şöyle. Tavukları pişirmişim.
Hmm.
Bunun da tadı mangalda başka oluyor ya.
İdil'imin ellerinden daha da bir başka oluyor.
Allah Allah.
Allah Allah.
Diyorsun. Patlamazsa eğer. <laughs> Oldu bence.
Bence de oldu.
Geçiyor. Artık şimdi bizim için keyif vakti.
Vallahi gideyim balık tutayım dedim ama dur bakalım, deneyeceğiz. Baktım çok tadı tuzu yok, geri döneceğim artık. Başka zaman devam ederim. Efsane bir dalga var. Zaten kurşunlarımı da kayalar yedi. Baba sanırım bugün nasibimiz yok dedi. Sağlık olsun diyelim. Güzel bir kahve molası vakti. Evet, minik bir dostumuzla karşılaştık. Zili de var. Merhaba minik dostum. Nasılsın? Tavuk kemiklerini oraya atmıştık. Muhtemelen onların kokularını aldı.
Oo, aslan kral geldi.
Tam aslan kral. Senin kankin içeride.
Kanki bak buldu kemiği.
İçeride.
Götür götür yiyor. Ben de şu burunun oraya gittim ama maalesef bugün nasibimiz yoktu. Tatsız bir hava.
Çok tatsız hava.
Burada yüzemeyiz de balık da tutamayız. Deniz çok patlak. Bildiğimiz başka bir yer var. Şimdi oraya doğru yola çıkalım dedik.
Yani şu an tabii tersimizde kalıyor. Yine rüzgar olur. Arkadan vurur ama deniz en azından düz olur. Yüzeriz diye düşündük. Oturulmuyor da yani, bayağı tatsız.
Tatsız.
Patlamış hava. Böyle dalgalı olduğunda da yani işte bir şey yemek yesen tadı gelmiyor.
Toz duman gelmiyor.
Yüzsen olmuyor.
Balık tutmak için gittim. Ee, kurşunlarımdan birisi tabii ki de dalgalardan sonra kayalara takıldı. Çektim ama gelmedi.
İkinci kurşunu da feda ettik mi denize?
Normal. Feda ettik. İkinci kurşunu da feda ettik onunla.
Hadi bakalım. Toplanıyoruz.
Toplanıyoruz. İnanılmaz daha da patladı. Şu an birkaç arkadaş da var. Herkes toplanıyor. Farklı bir rota çiziyoruz.
Gidiyoruz ama birazcık hüzünlü gidiyoruz. Çünkü arabayı park ettiğimiz noktadan itibaren hep böyle binalar yapılmış, villalar yapılıyor. Bayağı doğayı katlediyorlar. En son hatta e, bizim çadır attığımız yerde e, Tamer konuştu.
Evet, konaklayan, evet, evet, konaklayan yani çadır atmış bir aile vardı.
Eşya taşırken. Sen söyle istersen.
E, kamp attığımız yere e, projelerin olduğunu söyledi. Yani bir iki seneye kadar sanırım oralara da binalar gelecek.
Geliyorlar yani.
Geliyorlar. E, bizim için güzel bir anı e, olmuş oldu. Belki bir daha gelemeyeceğiz e, bu koya.
E, çadır kurabilecek, konaklayabilecek bir alan olmayacak. Evet.
Denizin olduğu her yere, denizin yakınlarına hep villaları dikiyorlar arkadaşlar. Deniz hepimizin mottosundayız biz. Sürekli betonla dolduruyorlar. Bir önceki Fethiye videomuzda da gösterdik. Yani binalar karın doyurmayacak arkadaşlar. Yarın bir gün su bittiğinde, hava kalmadığında hepimiz bunun eksikliğini çekeceğiz.
Kesinlikle.
En düşüğünden en yüksek mertebesine herkes.
Şimdi biz e, Dolungaz'ın yanındaki koydaydık. Biz bunu yıllardır Işık Koyu diye biliyoruz ama haritada Milas Koyu olarak da geçiyor.
Evet. Geçiyor.
Oradan toparlandık, hatta apar topar çıktık çünkü bayağı hava patladı.
Apar topar çıktı.
Ee, şimdi ne tarafa doğru gidiyoruz? Karaburun'dan yola çıktık. Urla'nın arka tarafında e, Altınköy plajı var. Yıllar önce de çok bakir bir yerde orası. Şu an tabii artık kalabalık, işletmeler de sayısı bayağı arttı.
Oraya bir gidelim dedik. Ters esiyor rüzgar çünkü. Denizin düz olacağını düşünerek. O zaman devam.
Devam. Altınköy koyuna geldik. Deniz kızımız da burada yüzüyor. Fakat çok büyük bir kalabalık var. Artık o bakirliği kalmamış olabilir. Tamam. Ama kum burası. Dur bir de.
Su buz gibi.
Sizlere bu güzel ortamdan veda ediyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.